Büşra Saraç'a çok teşekkür ediyoruz. Düşünce ve duyguları müzik eşliğinde dans veya beden hareketleriyle yansıtan sözsüz oyun türünün adı nedir? A. Doğaçlama, B. Pandomim, C. İllüzyon.
Doğaçlama belli bir metin olmadan e, çıkıp e, sergilenen performans olduğunu biliyorum. E, doğaçlama tiyatroda da oluyor, münazaralarda da oluyor. Doğaçlama hazırlıksız yani yapılan bir şey. İllüzyon bir göz yanılgısı gösterisi diyebilirim. Yani illüzyon illüzyon işte, bir şey dememe de gerek yok. Pandom, pandomim olduğunu düşünüyorum. B şıkkı pandomim.
Onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Bakalım.